Herkese merhabalar arkadaşlar. Diloşla Örgüler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu renklerle çok güzel, çok kolay bir tığ işi lif modeli çalışacağım arkadaşlar. Yapacağım model çok kolay, çok basit bir model. Çok çabuk ilerleyen, herkesin yapabileceği bir model arkadaşlar. Hemen hep birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle tığ numaramı göstereyim. 8 numara 1.25 milim tığ ile öreceğim. Siz de elinize yatkın olan tığ ile örmeye başlayabilirsiniz. Şu iki rengimi kenara alıyorum. Lila ile başlayacağım. Siz de istediğiniz renklerle örebilirsiniz. Bu modeli renkli yapmak istiyorsanız arta kalan iplerinizi bu modelde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 4 5 tane zincir çektim. İkinci zincirimin arasına kaydırarak sık iğne yaptım. Şöyle bir tane halka yaptım. İlmeğimi uzattım. Halkanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı dörtlü yapıyorum arkadaşlar. İpiniz çok kalın ise üçlü yapabilirsiniz. İnce ise 4 ya da beşli yapabilirsiniz. Fıstığımı kapattım. Yaptığım fıstığın üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık. İkisini beraber topluyorum. Bakın şöyle üçgen şekil aldı. İlmeğimi uzattım. Tekrar başına bir fıstık. Kapattım fıstığımı. Yaptığım fıstığın üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir. Biraz karanlık çıkıyor, anlamadım arkadaşlar. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 tane fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Burada bir tane arttırmam var. Arttırma için başına bir, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber topluyorum. Şöyle çevirdim. Devam ediyorum. Aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Başına bir, kapattım. Kapattığım fıstığımın üzerine bir, dibine bir, karşıya bir. 3 fıstık yaptım. Üçünü tek seferde topluyorum.
Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Köşeye bir tane artırma yapıyorum. Başına bir, dibine bir. 2 fıstık yaptım. İkisini beraber topladım. 1, 2, 3. Fıstık sayım 3'e çıkana kadar arttırma yaptım. Dördüncü sıramda yeşil koyacağım arkadaşlar. Bakın bu sıramızda yeşil koyacağız. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Yaptım fıstığın üzerine bir fıstık. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstık yaptım. Üçünü beraber topladım. Şimdi burada yeşil ipimi alıyorum ben. Şöyle. Yeşilimle bir tane zincir çektim. Bakın lila rengimin içinden geçirdim. Uzatıyorum. Şu lilayı kendimle yürüteceğim arkadaşlar. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Fıstığın tepesine bir tane fıstık. Dibine bir tane fıstık. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Bakın burada yeşilimle tepesine bir tane fıstığımı yapıyorum. Şimdi yeşili buradan koparacağım arkadaşlar. Şöyle. Yeşilimi kopardım. Lilayı aldım, kendimle yürütmüştüm. Dibine bir, yeşille tepesine, lilayla dibine bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 tane fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Köşeye yine bir tane arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. Dilimimiz bitene kadar arttırmalarımız devam ediyor. Her sıranın sonunda bir tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Çevirdim şöyle. Şunu ben elimin altında içinden geçirdim. Fazla olanı kopardım.
Çevirdim şöyle, devam ediyorum. Başına bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Yaptığım fıstığın üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya beyaz ile yapacağım arkadaşlar. Bakın böyle yeşilin tam ortasına bir tane beyaz tomurcuk yapacağız. Yani badem yapacağız arkadaşlar. Badem ve tomurcuk fark etmiyor. İki lila yaptıktan sonra beyazımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Şöyle tutuyorum. Bakın iki yeşilin ortasına, yani bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. İki lila bir beyaz yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Burada bir tane pardon, burada beyaz ipim ile başına bir, dibine bir. Bakın iki beyaz yaptıktan sonra lila ile karşıya, beyaz ile başına bir, dibine bir tane fıstık yaptım. Lila ile karşıya bir tane yapıyorum. 3 fıstığımı tamamladıktan sonra ipimi şöyle üçünü bir topluyorum. İpimi buradan koparıyorum. Beyazımı bıraktım. Bakın modelimiz bu arkadaşlar. Tekrar tepesine bir, sadece lila ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte topluyorum, kapattım. Köşede yine arttırmam var. Arttırmamı yapıyorum. Başına bir, dibine bir. İki fıstık yaptım, ikisini beraber topladım. Çevirdim böyle. Bu sıramda sadece lila gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 6 sıra örmemiz gerekiyor. Başına bir fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir.
Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte topluyorum. Köşeye kadar gelelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şu köşeye kadar sadece lila öreceğiz. Köşede artırmamızı unutmayalım. Köşeye kadar geldim. Artırmamızı beraber yapalım. Artırma için başına bir, dibine bir tane fıstık yapıyorum. 3, 4, ikisini beraber topluyorum ve kapattım. 2 tane zincir çekiyorum ben sökülmesin diye. İpimi kopardım arkadaşlar. Şu beyaz şurada biraz sırıtıyor. Şöyle yapalım. Şunun içinden çekiyorum. Şöyle koparıyorum. Şimdi bunun gibi arkadaşlar toplamda 5 tane daha dilim yapıp döneceğim hemen. Siz de geri kalan 5 taneyi tamamlayın. 6'ya tamamlayalım arkadaşlar. Geri kalan 5 tane yapıp hemen sizlere dönüyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar bakın bir sırada beyaz ördüm kenarlarına. Toplamda 6 tane dilimden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi son yaptığımız dilimi de arkadaşlar hep birlikte kenarını örelim. Bir sıra kenar beyaz öreceğiz. Şuradan bakın ya da fark etmiyor, bitirdiğiniz yerden devam edebilirsiniz. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine bir tane, dibine bir, karşıya bir. 3 fıstık yaptım. Üçünü birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte Başına bir, dibine bir, karşıya bir. 3 fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Şu köşeye kadar üçlü fıstık yapıp topluyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Köşede arttırma yapacağız. Evet, köşeye kadar geldim. Kapattım. Önce burada bir tane arttırma yapıyorum. Arttırma için başına bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İki fıstık yaptım. İkisini beraber topluyorum. Sonra kasılma olmasın diye diğer tarafa dönüş yapacağız arkadaşlar. Kasılma olmasın diye buraya bir tane daha arttırma yapacağız. İkinci arttırmamız şöyle. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Yaptığım fıstığın üzerine bir. Bakın 1, 2, 2 ile 3'ün arasına bir fıstık. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstık yaptım. Üçünü beraber topluyorum. Bakın diğer tarafa dönüş yaptım arkadaşlar. Beyaz ipim lilaya göre biraz daha kalın olduğu için fıstıklarımı üçlü yapıyorum ben. Başına bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü beraber topluyorum. Bakın şöyle. Şu başa kadar üçlü fıstık yapıp toplayalım. Köşeye kadar geldim. Bakın. Köşede bir tane artırmam olacak. Başına bir, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber topladım, kapattım arkadaşlar. Bakın şöyle 2, 4, 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Her iki taraf da aynı eşitlikte arkadaşlar. Şimdi birleştirme işlemine geçeceğiz. İsterseniz ipinizi tek kat yaparak birleştirebilirsiniz. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın diğer dilimimi aldım.
Başından tığımı çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere iki dilime bir batıyorum. İsterseniz ipinizi çift kat yapabilirsiniz. Önce bir deneyelim. 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki iki fıstık arasına ikisini bir sık iğne yapıyorum. 4 zincir, bir sonraki fıstık arasına ikisini bir batarak sık iğne yapıyorum. 4 zincir çektim. Bir sonraki iki fıstık arasına ikisini bir batarak sık iğne yapıyorum. 4 zincir, sonraki fıstık arasına ikisini bir batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Dediğim gibi isterseniz ipinizi çift kat yapabilirsiniz. Çift kat yaparak birleştirme işlemimizi yapabilirsiniz. Biraz kaba durur diye ben şöyle tek kat yapmak istedim. Şöyle 1, 2, 3, 4 en köşeye battım. Bakın burada şöyle göstereyim. İki tane dilimizi birleştirdik. Diğer dilimi alıyorum. Şöyle. Tığımı ipten çıkardım. Şöyle diğer dilimin ucundan battım. İlmeğimi içinden çekiyorum. Bir zincir çektim. Aynı uçlara, aynı köşelere tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki iki fıstık arasına sık iğne. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki fıstık arasına iki dilime bir sık iğne. 4 zincir. Bir sonraki araya ikisini bir sık iğne. Yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. İpimi buradan kopardım. Arkaya doğru ipimi çekiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bakın. Diğer dilimi alıyorum ben. Önce şu yukarıdan aşağıya doğru.
Bir sonrakini alıyorum. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru. Sonra bir sonrakini arkadaşlar tekrar şöyle yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya birleştireceğiz. Sonra kenar öreceğiz arkadaşlar. Geri kalan 3 tane dilimi de hemen birleştirip sizlere döneceğim ben. Bütün parçalarımı birleştirdim arkadaşlar. Kenar olarak ördüm, bir dilim bıraktım. Kalan son dilimin kenarını hep birlikte çalışalım arkadaşlar. Şu ortada şöyle çok küçük bir tane boşluk var. İsterseniz bir tane fıstık koyabilirsiniz. İsterseniz bir tane puf çiçek yapıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen dibine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum, karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber topluyorum. Topladığım fıstıklarımın üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Dibine batıyorum. Sık iğne yaptım. 2 tane zincir çektim. Tekrar dibine bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. İkisini beraber topladım. Topladığım fıstıklarımın üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir. Dibine sık iğne. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık yaptım. Bir tane de karşıya yapıyorum. İkisini beraber topladım. Kapattım. Üzerine bir fıstık. Fıstığımı kapattım. 3 zincir. Bakın şöyle. Kenarı bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kaldı. Kalan 5 taneyi yapıp hemen dönüyorum. Evet, lifim bitti arkadaşlar. Ben ortaya şöyle bir tane puf çiçek diktim. İsterseniz siz puf çiçek yerine şu gördüğünüz tomurcuğu ortaya ekleyebilirsiniz. Arkasını göstereyim şöyle. Bakın. Arkası bu şekilde. Bu da ön kısmımız arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir model. Çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Küçük dilimlerden oluşuyor ve sonradan tam ideal bir boyut alıyor arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz kanalıma bu videodan sonra ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım.
Diloş Örgüler Instagram hesabım, Diloş Örgüler Facebook hesabım. Bana isterseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Yapamadığınız herhangi bir model varsa resmini atarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videosunu çekmeye çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.